Hello friends. Welcome to my grammar videos. In this video I will introduce you simple present tense. Yani Türkçe olarak arkadaşlar geniş zamanı tanıtacağım bu videomda. Present simple tense, you know, is the first step mastering English. It is very important when making a sentence. Let's start it. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geniş zaman aslında İngilizcenin temelidir ve cümle kurmada çok çok önemlidir. Biz geniş zamanı ne zaman kullanıyoruz? We use it to describe facts, habit and routines and fixed arrangements. Yani biz geniş zamanı kullanım olarak arkadaşlar gerçekler yani facts dediğimiz gerçekler hakkında bahsederken about our habits and routines yani artık davranış haline dönüşmüş eylemlerimizde ve bizim için rutin olan eylemlerimizde ya da fixed arrangements yani bizim gelecekle ilgili e, yakın zamanda meydana gelebilecek olan planlarımızdan bahsederken biz geniş zamanı kullanabiliriz arkadaşlar. Let's look at its affirmative form. Yani geniş zamanlı arkadaşlar olumlu cümlelerinde kullandığımız forma bakarsak, do you know the difference between them? There is, there are two sentences here. At the second sentences there is an S at the end of the speak, you see. Görüyorsunuz ki arkadaşlar ikinci cümleye bakarsanız ilk iki cümle arasında fark var. İkinci cümlede speak fiilinin sonunda S var. So why do we do that? Öyleyse neden biz ikinci cümledeki speak'in sonuna S takısı getirdik arkadaşlar? That is because the subject she, when the subject of the sentences is he, she, he or it, yani cümlemizin eğer arkadaşlar öznesi he, she ya da it'ten herhangi birisi olursa we add s, sometimes E S and also I E S, yani bazen de y'yi düşürüp ne yapıyoruz? E S, bazen E S, bazen de S takıları getiriyoruz fiillerimize. Ne zaman? He, she, it'in olumlu cümlelerinde sadece. Olumsuz ve sorularda zaten he, she, it'e de S takısı getirmiyoruz arkadaşlar. S takısı getirdiğimiz tek yer he, she, it'in olumlu cümleleri. Now look at the negative form of the simple present tense. At the negative form, Look at the example. You don't speak English. He doesn't speak Spanish. In this case, we put don't between you and verb. You and verb. It is a contraction form of do not, you know. Don't is the contraction, yani do not'ın kısaltılmışı olarak biliyorsunuz kullanıyoruz arkadaşlar. And in the second sentences it says he. So if the subject is he, she or it, the verb, and there is a verb. So in the negative form we use doesn't uh, between he and or she, it and verb. It's a little bit different. Instead of do not in the first sentences, we use does not in the second sentences with the subject he, she, it or. And also we don't add s or es at the end of the verb. So you look speak, our verb. Görüyorsunuz ki arkadaşlar, eğer öznelerimiz he, she ve it'ten bir tanesi olursa biz özne ve fiilin arasına olumsuz yaparken negatif formlarda doesn't'ı getiriyoruz don't'un yerine ve fiilimiz de olumlu cümlelerde s takısı alırken he, she, it öznelerinde, olumsuz yapıda he, she, it öznelerimizde s takısı koymuyoruz sonuna arkadaşlar. Usage one. Birinci kullanıma gelirsek arkadaşlar. Now take a look at first usage of the present simple tense. We use this tense to talk about facts and truths. Let's take a look at the first example sentences. It says that the sun is bright. That is a truth, isn't it? Bir gerçektir değil mi arkadaşlar? Güneş parlaktır. That does not change. Everybody knows that the sun is bright. Bu herkese göre değişmeyen bir gerçektir arkadaşlar. Ya da in the second sentences it says that dogs don't fly. Köpekler uçmaz. Dogs don't have wings, so they cannot fly. That is a fact. Bu da bir gerçektir yine arkadaşlar. Köpeklerin kanatları yoktur değil mi? Herkes köpeklerin uçamadığını bilir. Dolayısıyla bu da bir gerçek olduğu için ne yapıyoruz? Yine geniş zamanla kullanıyoruz arkadaşlar.
Next page. The second usage about present simple tense is habits and routines. Habits biliyorsunuz arkadaşlar artık davranış haline dönüşmüş eylemlerimizden bahsederken ya da rutin artık bizim için rutin haline gelmiş eylemlerimizden bahsederken yine biz simple present tense'i kullanıyoruz. This means action that happens regularly. Yani artık bizim için düzenli bir şekilde meydana gelen aktiviteler anlamında kullanmak için ne yapıyoruz? Geniş zamanı bu şekilde ifade ediyoruz. First example, I exercise every morning. There is a clue here. Every morning is our clue. That means it is a routine. So I use present simple tense in the sentences. And also habits and routine action that happen regularly. Yani düzenli bir şekilde meydana gelen eylemlerden bahsederken kullanılıyor arkadaşlar. In the second sentence, it says that my father cooks dinner at seven p m İkinci cümlede de arkadaşlar babam saat yedide ne yapar? Akşam yemeğini yapar. There is an another clue here at seven p m Something that happens regularly at this time. So I use present simple tense. Yine burada arkadaşlar saat yedide bir olayın düzenli bir şekilde yine meydana geldiğini, yani bu saatlerde yine aynı işin yapıldığını bize gösteriyor. Dolayısıyla yine bu cümlede biz geniş zamanı kullanıyoruz arkadaşlar. And the third usage about simple present tense is fixed arrangements. Finally, we use the present simple tense to talk about fixed arrangements. It is talking about things that plans and doing in the near future. Yani arkadaşlar fixed arrangement yakın gelecekteki planlarımızdan bahsederken kullandığımız ifadeler. Örneklere bakarsak arkadaşlar, the class starts soon. Ders yakında başlar dediğimiz zaman daha başlamamış, çok yakın gelecekte meydana gelecek bir eylemden bahsediyor. Some students think we can only use the future tense to do this, but that is not correct. Yani bazı arkadaşlar e, aslında bu cümlelerin sadece gelecek zamanda olduğunu düşünebilir. Yalnız biz bunu sadece gelecek zamandaki yapılarla değil, bazen geniş zamanda da e, bu cümleleri ifade ediyoruz. Gelecek zaman anlamında e, olacak şekilde ifade ediyoruz. Let's look at the example to learn more. Ee, örneklere bakalım o zaman. Diğer bir örneği. John starts work on Monday. John işe ne yapar arkadaşlar? Pazartesi günü başlar. Bu cümleye baktığımız zaman We can assume that is following Monday to work every day after week. Her hafta pazartesi günü işe başladığını biz farz ediyoruz, buradan anlıyoruz. Now we will make a practice activity. Bir aktivite yaparsak arkadaşlar. I will try to find the mistake in each sentences. Her cümlede verilen yanlışı bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Let's start with number one. Birinci cümleyle başlarsak eğer, I will give you a few seconds. Bakmanız için birkaç saniye vereceğim arkadaşlar. Number one says he loves coffee. O ne yapar? Kahveyi sever diyor arkadaşlar ilk cümlede. Did you find a mistake? Hatayı buldunuz mu? There is a subject here, isn't it? She. Burada öznemiz she arkadaşlar. What do we do when the subject is he, she or it? Yani bizim cümlemizin öznesi he, she, it olduğu zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Correct. If we correct the sentences, cümleyi düzeltirsek eğer arkadaşlar, hatırlarsak öznemiz he, she or it olduğunda fiilimize ne yapıyorduk arkadaşlar? S, bazen E S, bazen de I E S takılarımızı ekliyorduk. Burada da olumlu cümle olduğu için zaten E ile bitiyor. Sadece sonuna S takısı eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Its correction düzeltilmiş şekli arkadaşlar. Please change the mistakes. In the second sentences it says that he doesn't eat meat. Were you able to find the mistake? Yanlışı bulabildik mi arkadaşlar? Remember, in the negative sentences we use does not if the subject is he, she or it. So there is no problem with doesn't. Isn't it? Öyleyse olumsuzlukta herhangi bir problem var mı? Yok değil mi arkadaşlar? However, remember in the negative form we don't have change in the verb. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Eğer e, olumsuzluk olursa biz fiilde herhangi bir değişiklik yapmıyorduk. Therefore we don't add s at the end of the verb. So biz fiilin sonuna o zaman yalın olarak kullandığımız için ne yapıyorduk? S eklemiyorduk. Öyleyse its correction style, onun düzeltilmiş şekli arkadaşlar nasıl olacak? He doesn't eat meat. Ne yapacağız arkadaşlar? Sonundaki s'i attığımız zaman cümlemizi düzeltmiş olacağız.
If you like my video, arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz subscribe to my channel and to more understand keep watching my videos. English is easy friends. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Daha fazla anlamak için konuları da takipte kalmayı, izlemeyi unutmayalım arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.